Tüm fotoğraf hayranlarına merhaba. Bu hafta Jeff Widener tarafından çekilmiş Bilinmeyen Protestocu isimli fotoğrafı inceleyeceğiz. Baktığımız fotoğraf bin dokuz yüz seksen dokuz yılında çekilmiştir. Şimdi bu fotoğrafın neden bu kadar önemli olduğunu anlamak için önce çekildiği zamanın koşullarını anlamamız gerekmekte. Protestolar aslında popüler reformist lider Hu Huzhaibang Nisan bin dokuz yüz seksen dokuzda öldüğünde bir anma töreni olarak başladı. Sonraki günlerde binlerce öğrenci bazı reformlar talep etmek için Tiananmen Meydanı'nda toplandı. Bu protestolar her hafta bir milyondan fazla insana ulaştı. Bu süre zarfında Sovyetler Birliği lideri Mihail Gorbaçov ilişkileri geliştirebilmek için Çin'e gelmişti. otuz yıl içinde ilk kez Sovyetler Birliği lideri Çin'i ziyaret ediyordu. Ancak vardığında gösteriler nedeniyle Great Hall of the People diye adlandırılan halkın büyük salonuna arka girişten girmek zorunda kaldı. Öğrenci gösterileri olarak on beş Nisan'da başlayan protestolar dört Haziran'da Çin hükümeti tarafından zorla bastırıldı. Çin hükümeti seksen dokuz Demokrasi Hareketi'nin Pekin'deki protestolarını komünist rejim için bir tehdit olarak gördü ve üç yüz binden fazla askeri protestoları bastırmak için çağırdı. Bu olay dördüncü Haziran olayı veya Tiananmen Meydanı katliamı olarak tanındı. Ölüm sayısı tahminleri Çin birlikleri tarafından yaralanan binlerce protestocu ve izleyicinin de bulunduğu birkaç yüz ile binlerce insan arasında değişiyor. Olaydan sonraki gün yani beş Haziran'da fotoğrafçı Jeff Widener yirminci yüzyılın en ikonik fotoğraflarından birini çekmiştir. Pekin sokaklarında dolaştıktan sonra Widener Beijing Oteli'ne gitmeye karar verir. Otel güvenliği foto muhabirlerinin kameralarını onlarla kalmasına izin vermemeye kararlı olduğu için bu olay kolay bir iş değildi. Amerikalı bir üniversite öğrencisi Kirk Madsen'in de yardımıyla dördüncü kattaki odasında saklanabilmiştir. Bir süre sonra Widener'ın filmi biter ve Kirk'ten ona biraz daha film getirmesini ister. Ve Kirk birkaç saat sonra bir rulo filmle geri döner. Elinde muhtemelen alışveriş çantası olan bir adam aniden tankların önünden yürüdüğünde ve yolun tam ortasında durduğunda bir tanklar dizisi de Widener'a doğru gelmeye başlar. Ancak bu iyi bir çekim yapmak için çok uzak bir açıydı. Widener telekonvertörün uzanır ve kendi lensinin üzerine koyar ve balkondan üç çekim yapar. İlk ikisi net çıkmaz ama üçüncüsü nettir ve Jeff Widener yirminci yüzyılın en ikonik fotoğraflarından birini çekmiştir. Ertesi gün bu fotoğraf her yerdedir. Bunca yıldan sonra tank adam hala belirsiz kimliğini koruyor ve bu da onu büyük bir direnişin sembolü yapıyor. Kompozisyona baktığımızda tankları diagonal olarak görüyoruz. Bu çapraz açı bu sıradan insana doğru yaklaşan bu muazzam gücün etkisini hayli arttırıyor. Bu fotoğraf adeta yirminci yüzyılın David and Goliath'ıdır. Ayrıca Widener'ın orada bu tarz bir çekim yapan tek kişi olmadığını bilmek de güzel ama onun fotoğrafı en çok bilinenidir. Çünkü en hızlı yayılanı onunkisi olmuştur. Bu gerçekten ikonik bir fotoğraf ve bunun gibi tarihi olayları hatırlamanın da önemli olduğunu düşünüyorum. Özellikle de bugünlerde. İzlediğiniz için teşekkürler.